Aşıklar yansın ya Resulallah, yansın ya Habiballah.
İçi başkın şarabın kansın ya Resulallah, kansın ya Habiballah. İçi başkın şarabın kansın ya Resulallah, kansın ya Habiballah. Şu seni seven kişi verir yoluna başı, verir yoluna başı. İki cihan güneşi sensin ya Resulallah, sensin ya Habiballah. İki cihan güneşi sensin ya Resulallah, sensin ya Habiballah. Şu seni sevenlere kıl şefaat onlara, kıl şefaat onlara. Mümin olan tenlere cansın ya Resulallah, cansın ya Habiballah. Mümin olan tenlere cansın ya Resulallah, cansın ya Habiballah. Aşık oldum gülzare, bülbül oldum gülzare, bülbül oldum gülzare. Seni sevmeyen nare, yansın ya Resulallah, yansın ya Habiballah. Seni sevmeyen nare, yansın ya Resulallah, yansın ya Habiballah. Şu seni seven Sübhan oldu kamuya sultan, oldu kamuya sultan. Canım yoluna kurban olsun ya Resulallah, olsun ya Habiballah. Canım yoluna kurban olsun ya Resulallah, olsun ya Habiballah.
Aşık Yunus'un canı, ilmu şefaat kanı, ilmu şefaat kanı. Alemlerin sultanı sensin ya Resulallah, sensin ya Habiballah. Alemlerin sultanı sensin ya Resulallah, sensin ya Habiballah. Alemlerin sultanı sensin ya Resulallah, sensin ya Habiballah.